Evet değerli arkadaşlar, bugün yine bir fırsat dairenin detaylarını anlatacağım. Küçük yatırımcı için bir fırsat ama o detayları anlatmadan önce biraz bir kamu spotu vermem lazım. Bazı şeyleri baştan anlatmam lazım. Birinci anlatmam gereken, ben bu daireleri mükemmel oldukları için, çok kazandıracakları için veya ne bileyim büyük fırsat olduğu için paylaşmıyorum. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, 1 milyon lirası, 2 milyon lirası olan insanlar buraya gidip alsın diye söylemiyorum. Bu kadar mükemmel yerler buraları değil diyorum. Bunları anlamamış gibi parası olan, 600-700 bin lirası olan, 1 milyon lirası olan insanlar gidip buradan yer almaya kalkıyorlar. Böyle olunca ne oluyor? Benim o 88 dediğim yerdeki yerlerin çoğu satıldı. 88 satıldı, 89 satıldı, 90 satıldı, 95 satıldı. 120'ye kadar fiyatlar çıktı. Burada tabii fırsatçılık da oluyor. Doğru. Satıcıların bir fırsatçılığı da oluyor. Ama sadece satıcı fırsatçılığı da değil arkadaşlar. Bu arz talep dengesi. Yani adam sıkışan 88'e satan adamınınkini biriniz alıyorsunuz. 89'u bir alınız alıyorsunuz. Otomatik olarak bekleyen tuzu kuru olan adam da diyor ki ya bu kadar talep varsa ben de 110'luk yerime 120'ye satarım diyor. Dolayısıyla mantık dışı bir talep yapmamamız lazım böyle yerlerde. Bu tip yerleri ben bir örnek olarak anlattım geçen gün. Niye anlattım? Hani parası olmayan, imkanı olmayanlar diyor ya kredi alacak yer yok Mert. Yani ben, şöyle oldu aslında başlangıç. Ben kredi için fırsat olduğunu anlattım. Böyle bir kredide bir fırsat var Türkiye'de dedim şu anda enflasyondan dolayı. O iki önceki şeyimi seyredin. Onu anlatınca insanlar bana dedi ki ya ne boş konuşuyorsun, kredi fırsat diyorsun ama 1 milyondan aşağı ev mi var, ne alacağız dedi. Ben dedim ki 1 milyondan aşağı ev var kardeşim. Sizin haberiniz yok. Çünkü geri gezmeyi bilmiyorsunuz, araştırmayı bilmiyorsunuz. Sadece ağlamayı biliyorsunuz tırnak içinde dedim. Buna böyle bir şey olsun diye alın dedim. Bakın size evler var yani 88'e de ev var, 150'de ev var. Geziyor musunuz, bakıyor musunuz? Takmışsınız İstanbul'da, Etiler'de, Bebek'te, Beşiktaş'ta ev alacağım diye. Tabii ki yok diye ağlarsınız dedim. Ondan sonra böyle deyince de 2-3 tane örnek vermek istedim. Aslında en iyi örnek değildi orası. En ucuz örnek olduğu için orası verdim. En iyi örnek söylüyorum işte Bursa'da da var. Ondan sonra Adana'da da var. Başka yerlerde de var ve ne diye geçiyor bunlar? İşte tabii kentsel dönüşüme uygun yerler diye geçiyor. İzmir'de var. Mesela yine bir tane örnek vereceğim. Göçmen konutları var. Türkiye'nin her yerinde göçmen konutları var mesela. İsmini veriyorum size. Gidin o göçmen konutlarında kentsel dönüşüme uygun arsa payı büyük yer alın. Bu Bursa'da da var göçmen konutları. Başka şehirlerde de var. Başakşehir'de de var. Bunlar zamanında göçmenlere yapılmış. Şehrin dışında çok uzak yerlerde yapılmış. Mantığı şu. Çok uzak, devlet demiş ki buraları para etmez demiş. Kurtköy'de, Başakşehir'de, Bursa'nın başka bir bölgesinde. Ya buraları para etmez demiş. Bu göçmenler de Bulgaristan'dan gelmiş. Bu insanlara bir yer verelim diye. Arsa payı çok büyük. Para etmeyen yerlerde evler vermişler. Büyük evler, arsa payına yapmışlar evleri. Sonra oraları, o şehrin dışı ya, bizim her zaman verdiğim ders nedir? Donald Trump'ın dediği gibi şehrin bittiği yerden toprak alın. Bir gün orası şehrin merkezi olacak. O şehrin dışındaki o dağ başındaki yerlerde Kurtköy, Başakşehir, işte Bursa'daki yerler, bilmem neredeki yerler, Ankara'daki o şehrin çeperindeki yerlerde şehirler o kadar gelişmiş ki bir gün şehrin merkezi olmuş. Şehrin merkezi olunca da o kadar değerlenmiş ki arsa payları.
Adamlar zamanında dağ başı diye yaptıkları yerler şu an inanılmaz değerli arsalara oturmuş durumda. Dolayısıyla yavaş yavaş müteahhitler de diyor ki o zaman dağ başıydı. Devlet vermiş sana 30 yıl önce, 35 yıl önce bu 1985'lerde Naim Süleymanoğlu ile beraber gelen hatta Belene diye filmi vardır. Gene yaşlılar bilir, benim yaşımdakiler. O devirde bir sürü göçmen kardeşi için yapılmış şeyler. O zaman dağ başı olan yerler tabii çok merkez oldu şimdi. Etrafında lüks siteler oldu. Sanayiler kuruldu, fabrikalar kuruldu. Bu sefer dediler ki buraları müteahhitler almaya başlamaya başladı ve buraları yıkıp böyle şahane lüks binalar yapıyorlar. Sağında solunda zaten lüks binalar oluyor. Dolayısıyla aslında bu bir ders yine. Ben yine diyorum hep balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum size. Siz direkt balık istiyorsunuz, balık ismi istiyorsunuz ama aslında burada balık tutmayı öğrenmek lazım. Nedir? Böyle şehrin çeperinde aldığınız, dağ başında aldığınız yerler, arsa olsun, konut olsun. Bir gün geliyor oralar öyle bir gelişiyor ki merkezde kalıyor. Tabii 20-30 yıl süreden bahsediyorum. Kısa vadede anca kumarda kazanırsınız böyle paraları. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde böyle fırsatlar var. Hani eğer paranız varsa illa krediyle bir yer almak istiyorsanız kardeşim böyle yerlere bakın demek istedim. Ben öyle yerlere bakmak istedim deyince bir tane örnek verdim 88 bin olanı. Uçtu gitti fiyatlar. Tamam. Ve oradaki emlakçı güzel bir şekilde para kazandı. Ben bir şey de <laughs> kazanamadım tamam sonuçta. Her zaman da kazanmak zorunda değiliz tabii ki. Ama hani buradaki amacım buydu. Bunu anlatmaktı. Bu gitsin orada insanlar 20 tane yer alsın değil yani parası olanlar. Dolayısıyla şimdi bugün de bir yer söyleyeceğim. Hemen de söylemeyeceğim ama biraz da matematiğini anlatayım. Hemen söylersem çünkü direkt şey oluyorsunuz, arayacaksınız oraları. <laughs> Mantığı anlamanız lazım. Burası da mükemmel bir yer değil. Yine diyorum parası olanlara göre değil. Parası olanlara yine diyorum İstanbul'da, İzmir'de, daha böyle çeperde yerler alsınlar. Paranıza göre arkadaşlar. Yani bugün 1 milyon olan adam gidip almasın bu tip yerleri. Ondan sonra telefon çalıyor. Bu telefonu bir meşgule vermem lazım. Veriyorum meşgule. Ah, aramayın beni arkadaşlar. Şu an bir şey konuşuyorum. Evet. Bu dediğim yer İstanbul'un çeperinde bir yer. Ondan sonra yerin özelliği şu. Yer orada, ben bu arada nasıl buluyorum bunları söyleyeyim. İnsanlar genelde niye para kazanamıyorlar bu gayrimenkul işinde? Çünkü insanlar gazetelerin size verdiklerini alıyorsunuz ya da internetin size sunduklarının. İnternet ve gazetelerde neyi veriyor size? En çok para ve reklam veren. Ondan sonra en çok reklam ve para vereni size veriyor. Onlar kim derseniz, onlar da evet. Onlar da ne derseniz o projelerde genelde en çok parayı kim verir? En çok pahalı satan ya da en güçlü olan, finansal durumu güçlü olan şirket verir. Dolayısıyla onlar da hem pahalı fiyatta olan hem de büyük şirketlerin lüks konutlarının reklamı oluyor, daha çok size ulaşabiliyor. Siz de genelde <coughs> çoğu insan daha doğrusu <coughs> onları görüyor ve fiyatlar pahalı diyor. Veya onları almaya çalışıyor ama çok zorlanıyor.
Ama aslında Türkiye genelinde her yerde, bu arsada da olsun, evde de olsun çok güzel fırsatlar çıkıyor ama münferit fırsatlar çıkıyor. Yani bir tane fırsat var 100 bin lira. Ama o adamın 100 bin liralık yeri gazetelerde size haber yapacak ya da internette size ulaştıracak yeri yok. Ama yanında proje var. 1,5 milyon lira. Şaka yapmıyorum bakın. 1,5 milyon lira. Adam orada proje satıyor. 1,5 milyon. O her yerde gözüküyor. Çünkü haber kanallarında veya reklam verecek gücü var adamın. Çünkü 30 tane, 40 tane ya da 500 tane dairesi var adamın. İnşaat şirketi. Siz her yerde onu görüyorsunuz. Ama yanında 100 bin liraya bir tane adamın yeri var. Onu görmüyorsunuz. Göremezsiniz çünkü reklamı çıkmıyor. Dolayısıyla sizin daima yani basit mantıkla anlayacağınız şey size ulaşan, fırsat yerler gözüken ya da reklamı gözüken, haberlerde gördüğünüz, gazetede gördüğünüz yerler aslında genelde üzerinde o medyanın, haber kanallarının veya işte gazetelerin reklamları olan daha böyle fiyatları şişmiş, daha güçlü şirketlerin ürünleri. Ama her zaman buna sahip olmayan çok daha ucuz yerler piyasada var. Araştırmanız, koşturmanız lazım. Ben ne yapıyorum? Ben yıllardan beri beni takip edenler, ben Türkiye'ye bunu ilk getiren kişiyim. Başka da yok şu anda daha. Bargain Hunter'lık yapıyorum. Bargain Hunter nedir? Fırsat avcılığı. Türkiye'de genelinde sürekli dolaşıyorum. Tamam mı? Yıllardan beri de zaten benim geçmişimi okuyan bilir. Ben bu işlere meraklı olduğum için arsa olsun, tarla olsun gidiyorum, bakıyorum. Bir yerde bir yer var. Çok değerli bir yer. Proje satılıyor orada milyonlarca liraya. Yanında bir yer var. Gariban bir adamın yeri var. 200 bin liraya. Adam ama ulaştıramıyor insanlara. Onun yerini kimse görmüyor. Öbür tarafa kuyruğa giriyor insanlar. 2 milyondan buraya alacağız. Bu yan tarafta 200 bin liraya adamın yeri var. Kimse bakmıyor. Çünkü haberi yok, reklamı yok. Ben bunları keşfedip sizlere sunmaya çalışıyorum. Dolayısıyla ben de burada bunu yaparak Allah'a çok şükür bir şeyler kazanıyorum. Tamam mı? Çok kazanma derdim olsa öbür projeleri satarım. Onlardan çok büyük kazanırım. Ama burada da kazanıyorum çok şükür. Hem kazanıyorum hem de keyif alıyorum, hem tatmin oluyorum, hem size faydam oluyor. Hem kendi çapımda işte bir marka oluyorum. O da ego tatmini. Her şey para değil arkadaşlar. Bazen insan böyle şeylerden de tatmin olabiliyor. Dolayısıyla ben bunu gezerken de böyle fırsatlar buluyorum. Aslında siz de gezseniz, vaktiniz olsa bulacaksınız. Yani büyük bir projenin etrafında mutlaka ucuz satılan bir yerler var yani. <laughs> Tamam mı? Yani şöyle söyleyeyim, ismini vermeyeceğim. Bir proje satılıyor. X proje 4 diye. Adam daireyi satıyor 2 milyon liraya. Yanında o X proje 3'ün evi var. Ya yemin ederim size 1 milyon lira. Aynı proje, aynı marka, aynı şirket. Biri ama sıfır. Sıfırdan alacaksınız. 3 yıl bekleyeceksiniz. Bir de bitip bitmeyeceği de belli değil. Hadi bitirir büyük şirket ama ne olmaz. Türkiye hali burası değil mi? 3 yılda bekleyeceksiniz. Risk var içinde. Bir yılda tapunu almanı bekleyeceksin. 4 yıl. Oraya 2 milyon için kuyruğa giriyor insanlar böyle ne olur bana versinler diye böyle kuyruk oluyor. Öbür tarafta 3. etapta aynı projede ev var. Tamam mı? Ama mal sahibi satmaya çalışıyor. 1 milyona insanların haberi yok. Ulaştıramıyor size. Çünkü öbürü reklam verebiliyor. Büyük reklam veriyor böyle her yerden. Öbürü adam veremiyor tabii ki. Verse de bir arada emlakçı var. Emlakçılara insanlar güvenmiyor. Tırnak içinde haklılık payı olabilir. Emlakçıdan alacağım ama diyor. Gideyim diyor proje ofisine diyor. 4. etapta alayım aynı projenin diyor. 2 milyon liraya diyor. Ay diyor ne güzel diyor böyle. Güzel güzel cici cici kızlar, cici cici çocuklar diyor. Sunumu yapsın diyor. Kredi kartından parayı çekeyim alayım. Tabii ki bu da bir yatırımdır ama öbürü kadar para kazandırmaz. Fırsat öbür tarafta bulacaksınız. Biz de bunu bulmaya çalışıyoruz. Her zaman bunu yapmaya çalışıyorum.
Şimdi aynı şekilde yani kolaya kaçarsanız az kazanırsınız. Zoru yani kolaya kaçıp satış ofisinden oradan onu alırsanız az kazanırsınız ama öbür tarafta uğraşıp onu bulursanız çok kazanırsınız. İşimiz de onu bulabilmek. Ya, bu tabii çok olmaz. O yüzden herkese yer sunamıyorum. Bana bir sürü mesaj geliyor günde. Şu an bekleyen 8.000 mesaj var. Bana niye yer bulamadınız? Böyle bir projede bu tip yerler günde 100 tane çıkmıyor. Haftada 10 tane çıkmıyor. Bir veya 2 tane çıkıyor. Dolayısıyla herkese ürün satamam. Hedefim o zaten değil biliyorsunuz benim. Az olacak, doğru iş olacak, inandığım iş olacak. Ben gideceğim, bakacağım. İlk önce kendim almayı düşüneceğim. Bak gerçek söylüyorum. Burayı alabilir miydim diyeceğim. Alabilirdim. Alayım mı? Param yok. Bugün var. Alırım. Yoksa alamıyorum. Alamıyorsam diyeceğim bari diyeceğim bunu müşterilerime sunayım. Ben kendi alamayacağım yerleri değil, alabileceğim yerleri sunmaya çalışıyorum. Bargain Hunter'lığın mantığı bu. Fırsat avcılığının mantığı bu. Dolayısıyla bu tip yerlere aldığınızda da tabii alırken çok kazandığınız için fırsat olarak sıkıştırarak aldığınız için dolayısıyla faydalanıyorsunuz. Bu rakama göre değişiyor ama değil mi? Benim şu sunduğum yerler küçük paralı insanların krediyle alıp para biriktirmesini sağlayacak yerler. O 88 binlik yere hedef neydi? 20 bin lirası olan hiçbir şey alamayan bir insan. Ya ayda kredi çekebiliyorsan 60-70 bin lira kredi çek. Ayda 1000 lira öde, 1200 lira öde, değil mi? Yani asgari ücretli bir insanın bile bir ev almasına vesile olmaya çalışıyorum. Daha önce 30 bin liraya yine diyorum Hatay'da bir dükkan sattım. 30 bin lira artık bir taksit. Ya 30 bin lira peşinatla. Benim işim Türkiye genelinde bunları hani ağlayıp da hiçbir şey bulamıyoruz diyenlere ağlamayın kardeşim. Fırsat var işte. Siz yeter ki biraz gözünüzü açın. Ama bunlar yine diyorum çok para kazandıracak demiyorum. Zengin olacaksınız demiyorum. Ama köşeye para biriktirmiş olacaksınız. Bir şeyler sahibi olacaksınız diyorum. Para kazandıracak yerler daha üst ligde oluyor. Onlar daha farklı fiyatlarda oluyor. Onları da zaten gerekli yerlerde paylaşıyorum, söylüyorum sizlerle. Dolayısıyla parası olmayan da gidip bunları almasın. Oradaki fiyatları da şişirmesin. Fakir fukaranın da ihtiyacı olanın da rızkını kapatmasın. Benim düşüncem o. Yani net söylüyorum. Yani bugün ben almıyorum Hakan, net söylüyorum. Ben gidip de 88 lira geri almadım. Yani niye almadım? Alabilir miydim? Alabilirim. Salak değilim değil mi yani? Alırım. Ama diyorum ki ona ihtiyacı olan biri alsın. Ben o 88 liralık yerden gelecek paranın da onunla uğraşmanın da şeyinde değilim, sınıfında değilim, liginde değilim. Yani kirasıyla uğraşacaksın, Ankara'ya gideceksin. Onu o bölgede, Konya'da, Kayseri'de, Ankara'da oturup asgari ücretle çalışan, tamam mı? Parası olmayan bir vatandaş alsın, gitsin uğraşsın. O 700 lira kiracıyla uğraşsın, 800 liraya. Tamam mı? Mantık bu. Şimdi çok uzattım, uzatmak zorundaydım. Bunu anlamanız lazım. Diğer bir konu işte saça, sakala, tipe, konuşma hızına falan bakıyorsunuz. Evet daha iyi yapabilirim bunları. Profesyonel stüdyoya da gidebilirim. Arada gidiyorum. Ondan sonra saçımı da kestirebilirim. Ama bu zamanda bu kadar fırsatım olmuyor. Bu tip yerler çok hızlı geliyor arkadaşlar. Bir yer geldi benim bir saatim oluyor. Bir saatte bunu paylaşmam lazım. Berbere gideyim, saçımı yapayım, sakalımı yapayım, ofise gideyim dersem bu yer satılacak. Dolayısıyla ben bunları hızlı hareket etmek için bunları yapıyorum. Böyle saç, sakal, bilmem ne falan, eğitim, profesör, doçent falan bunlara yani takılmayın, inanın tabii de takılmayın. Bunlar çok önemli şeyler değil, bende yok. Tamam, Amerika okumadık, latte ile falan yaşamıyoruz. Ama Size faydalı bilgi sunmaya çalışıyorum. Matematiği anlatmaya çalışıyorum. Bir matematik anlatmaya çalışıyorum ben size. Tamam. Bu matematikten faydalanırsanız, ki faydalananlar oluyor, ne güzel. Lütfen diğer YouTube çekimleri seyredin ama bunlar bir seri halinde. Tamam. Yani şu an niye bunu krediyle almanızı tavsiye ediyorum? İki önceki çekimde. Atıyorum başka şeyleri diğer çekimlerde anlatıyorum. İşte bireysel emekli ya da bilmem neleri, dolar altını falan filan. Lütfen onlara da bakın. Tamam. Bu bir seri halinde, bunları seyretmezseniz ne oldu, niye biz burayı alıyorsunuz alıyoruz dersiniz. Dolayısıyla matematiği anladınız. Bir önceki çekimde de niye bu tip evleri aldığınızı anlatmıştım zaten. Şimdi bu yer birazdan Instagram'da paylaşacağım. Tamam mı? Çorlu'da bir yer. Çorlu'nun şehir merkezinde bir yer. Tamam mı? Ondan sonracığıma küçük bir yer. Böyle 18 metrekare bir tanesi, bir tanesi 20 metrekare, bir tanesi 17 metrekare. 2 veya 3 tane yer var orada. Ondan sonra yer benim değil. Oradaki bir emlakçının. Emlakçıyı tanımıyorum. Tanıyor muyum? Tanımıyorum. Kefil miyim? Değilim. Bakın net söylüyorum size. Ama yeri gördüm. Baktım. Çok merkezi bir yer. Tamam mı? Bedava. Biri 145 lira, biri 155 lira. İki tane var. 18-19 metrekare şeyleri düşünün. Bu Innovya'daki veya İstanbul'daki 1+0'ları düşünün, neti olan. Öyle küçük bir oda gibi düşünün. Otel odası bunlar. Bence oradaki yerler eşyalı verilirse rahat rahat 1500'e çok rahat verilir. Ama eşyasız verdi diyelim. 1200, 1000 lira olsun hadi diyelim. Ya bence bu daha da yüksek fiyata verilebilir. Ha, 1000 lira bile olsa neredeyse 12 yılda amorti ediyor. Tamam mı? 1500'e falan verilirse, ki ben verilebileceğine inanıyorum. O zaman 10 yılda bile 8-9 yılda amorti ediyor. İstanbul'da böyle bir şey yok. Yani İstanbul'da siz 1500 lira kiralayacağınız yer için 400 bin lira ödeyeceksiniz. Dolayısıyla bu gerçekten küçük parası olan için, tekrar söylüyorum. Krediyle yer alayım, para biriktireyim diyen için fırsat bir yer olacak. Dolayısıyla gidin bir bakın, bakmadan almayın. Burası bir şey, aynı zamanda iş yeri olarak da kullanılıyor. İş yeri ruhsatı da var, o da güzel. Yani oraya bir emlakçıya, bir veterinere, bir fotoğrafçıya, bilmiyorum ya da bir ne bileyim home office yapmak isteyen birine kiraya da verilebilecek bir yer. Ondan sonra o sanayide fabrikalar var, orada çok çalışanlar var. Orada çalışanlara kiraya verilebilecek bir yer. Ondan sonra lütfen yine bakın. Bakmadan almayın bu tip yeri. Tamam mı? Ondan sonra çünkü sonra diyebilirsiniz ya, çünkü diyeceksiniz biliyorum, diyenler var yani, bana ne olur yanlış anlamayın. Adama 88 liralık yer gitmiş bakmış bir tanesi. Ya Mert Bey buraları da çok kötü, Ankara'ya 30 dakika, burası gelişmez. Ya kardeşim 88 bin lira yani. Maliyeti zaten inşaatın 250 bin liraydı o Ankara'daki yerin. Gelişmeye de bilir yani. Gelişmezse de yine biri oturuyor, oturuyor mu oturuyor. Yok oturuyorlar canım biri diyor ama kötü diyor. Bilmem neler oturuyor diyor. Bilmem neler ne demekse yani. Hani ismini de söyledi de ırka bakıyor adam. Ya o ırktan oturuyor, bu ırktan oturuyor. İnsan oturuyor mu oturuyor. Kira veriyor mu sana 600 lira? Veriyor. Ama tabii ki gidip de Etiler'de Nişantaşı'nda oturan manken kardeşlerimiz ya da ne bileyim şarkıcı kardeşlerimiz ya da futbolcu kardeşlerimizi oturtamazsınız oralarda. Yani bunları da bilin. Yani bir şey alırken fiyatına bakın lütfen arkadaşlar. Fiyata bakın. Ben size ne sunuyorum? Ben size mükemmel bir yer sunmuyorum. Ben size ucuz kötü yer sunuyorum. Net söylüyorum. Ucuz kötü yer sunuyorum. Yani hep öyle söylüyorum espriyle. Taklalı pert arabayı Ferrari'yi 50 bin liraya sunuyorum.
Onu anlayın bir kez. Ama oraya gidip de ya burası çok kötüymüş diye mesaj atarsanız cidden sinirleniyorum. Zaten mükemmel bir yer sunmuyorum size. Gidin bakın, o vizyonunuz varsa. Orada şunu düşüneceksiniz. Ben yıllardan beri böyle yatırım yaptım. Allah'a çok şükür bir şeyler sahibi oldum garibanlıktan veya fakir veya işte ihtiyacı sahip olarak bir insan aileden gelerek. Yoksa beklerdim, hiçbir şey olmazdı. Siz orada şuna bakacaksınız. Ya evet burası güzel değil. Evet burası küçük. Evet burası bilmem ne. Ama bu kiraya gider mi? Gider. Bu parayla başka bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Yabancıların söylediği gibi better than nothing. Hiçbir şey alamayacağım ama burayı alırım. En azından bir şey sahibi olurum. Bunu da krediyle alırım. Kredi faizleri düşük, daha önce söylediğim Mert abine. Krediyle taksitle öderim. Biriktiririm, damlaya damlaya göl olur. 150'lik yerde belki 1 milyon lira olmaz ama bittiğinde borcum 250-300 olur. Ondan sonra Allah'a çok şükür oturduğum yerden para biriktirmiş olurum bankanın parasıyla diyeceksiniz. Faiz haram diyenlere de ona da açıklıyorum. Faiz haram olduğu için gidin İslami diyorum. Finans kuruluşları var. Bunu ben İslami demiyorum. Kendilerine İslami diyorlar. İslami olduğu için oradaki faiz yoktur mutlaka. Öyle diyorlar çünkü. Kar payıyla gidin alın. Yani illa bana bir de onu da yazıyorlar. Faiz haram, sen insanları faize yönlendiriyorsun, günahkar, kafir falan filan, onu da yazıyorlar. Altta lütfen okuyun. Tamam mı? Yani bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O bu tip yerlere ihtiyacı olanlar alsın. Şimdi ben paylaşacağım birazdan. Lütfen gidin bakın. Oradaki emlakçının ismini de yollayacağım size. Oradaki emlakçıyla da gidin konuşun. Ama yeri görmeden almayın. Yine diyorum memnun kalmayabilirsiniz. Orada önemli olan çünkü kirayı yönetmek arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Ankara'da da öyle. Kirayı yönetemeyecek adam almasın. Yani Tekirdağ uzaksanız yapamazsınız. Sözleşme yapmanız gidecek bilmem ne. Ama ben giderim Tekirdağ'a. Tekirdağ'a yakın çalışıyorum. İş yerim oralarda abi. Diyen insan için kiracıyla da uğraşırım. Çünkü kiracıyla uğraşmak ayrı başlı başına bir derttir. Yani İstanbul'da uğraşırken çıldırıyorsunuz. Ha ben uğraşırım abi. Yani bakın, no gain without pain. Bedavadan para kazanılmaz. Bedava para fare kapanında var. Bunun eziyeti olacak. Tamam mı? Ama nedir? İşte kirayı vermeyle uğraşacaksınız, kiracıyla uğraşacaksınız, bilmem ne kredi almayla uğraşacaksınız. Ama küçük param var Mert abi. Başka türlü bir şey olamaz. Yerinde mükemmel olmadığını anlıyorum ama küçük de olduğunu biliyorum ama param da bu kadar. İstanbul'da bir şey alamıyorum. Burası İstanbul'a 1 saat, 1 saat değil 45 dakika. Silivri tarafına falan, yani şey tarafına, Beylikdüzü'nden gidiyorsanız 45 dakika. Ya bunu alalım diyorsanız gidin alın. Geçen seferki iş için herkese rica etmiştim. Bağış olarak, yardım olarak bu videolardan bir şey aldıysanız lütfen ihtiyacı olan çöp toplayıcı çocuklara yardım edin. 3 kuruş, 5 kuruş demiştim. 2-3 kişi yazmış. Onun dışında kimse de yazmadı. 35 bin kişi okumuş. Artık herhalde 35 bin kişi de bir şey yapmadı. Neyse. Ama lütfen bunlara da dikkat edelim. Bir şey öğreniyorsak bir bedeli vardır. Bu yeri de almak isteyenler alırsa yine diyorum paylaşacağım. Telefonuna kadar paylaşacağım. Bir emek vereceğim. Ben burada bir para kazanmak istiyorum. 2 tane yerden. Burada bir hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü gezdim ettim, benzin harcadım, vakit harcadım. Benim komisyonum da kanunen %2'dir. %2'nin komisyonunu da abi aldık buraya, Allah razı olsun deyip komisyonumu yollamanızı istiyorum. Bunu yapmayabilir misiniz? Yapmayabilirsiniz. Yapmazsanız da yapmazsınız. <laughs> Ben inanıyorum onu yapmayanın o paranın bana geri döneceğine. Böyle 2-3 kuruşa bakınca da insanlar o para bir yerde ilahi bir şekilde geri dönüyor. Bunu da dürüstçe söylüyorum. Sonuçta biz para kazanmaya da çalışıyoruz. Sonsuz para kazanma derdim yok.
Ama yani şeyde değilim, hani öyle evliyada değilim. Tabii ki para kazanmak için yapıyorum bu işleri. Tek derdim çok para kazanıp çok büyük satamayacak işleri satıp böyle saçma sapan noktalara gelip kendi markamı bozmak istemiyorum. Ama tabii ki doğru iş yaparak para kazanmak hedefim var. Hani şeyde değilim, melek de değilim. Bunları da bilin. Her şeyi bakın net anlatıyorum. Dürüst, içimden geldiği gibi anlatıyorum. O yüzden beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz, eleştirin. Sadece benim işim bu. Bundan sonra ben bunu yapmaya devam edeceğim. Tarla olsun, arsa olsun, Türkiye'nin her yerinde küçük paralı olacak. Hedefim o. Küçük işlerin adamıyım. Buna bozmadan devam etmeye çalışacağım. Şu an istesem bakın net söylüyorum. Bunun 10 katı iş yaparım. 100 katı da iş yaparım. Her gün de yer çıksam satarım. Ama bunu bozmak istemiyorum. Hayalim öyle bir adam olmak. Yani her yerde köfteciler var. Her yerde dönerciler var. Ben her yerde köfteci dönerci olan adam olmak istemiyorum. Çok para kazanan o köfteci dönercilerden değil. Ama Bursa'da bir adam var. Önünde küçük tabelaları var. Kuyruk oluyor. Döneri de saat 6 dediğime bitiyor. Adam, ben öyle bir adam olmak istiyorum. 6'da benim işim bitti kardeşim. Dönerim bitti deyip Allah'a çok şükür düzgün iş yaptım. En iyi döneri ben satıyorum. Ama bu kadar yapıyorum diyen adam olmak istiyorum. Her yerde çok iş yapan, çok para kazanan değil. Kendi markasına değer veren bir adam olmak istiyorum. O yüzden de az ve doğru iş yapmak istiyorum. Bunu da bozmak istiyorum ve bunu da küçük yatırımcıya yapmak istiyorum. Yani 2 milyonluk yerler de geliyor bana, çok güzel. İlgilenmek istemiyorum. Ben küçük yatırımcıya fırsat yer sunmak istiyorum. Bu vizyonum var. Buna da kimse girmek istemez. Bu kadar emek vermek istemez. Bu kadar az karlı bir işe. O yüzden de rahatım. Güzel bir pazar yani. Yani günde 10 tane yer paylaşır herkes. Bir yerden sonra zaten siz de zaten anlarsınız. Hani 10 tane yer paylaşıyorsa bu adam bu kadar fırsat yoktur dersiniz. Benim girdiğim bölgelerde o risk oluyor. Onu da söyleyeyim. Bakın konut olsun, arsa olsun. Bir yere girdiğimde ondan sonra benim arkamdan birileri gidiyor oraya. Benim 30 liraya vermediğim yere 30'a tak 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 alıyor. Veya satıyor. 30 tane fırsat çıkarıyor. Ben bu kadar fırsat çıkarmıyorsam aptal değilim herhalde. Fiyatı pahalı olduğu için çıkarmıyorum. Dolayısıyla sabırlı olun. Fırsat geldi mi çıkarın. Alın. Gidip de aa Mert abi oraya gitmişti. 30 liraya yer çıkarmış da biz de buradan yer alalım deyip 60 liraya 80 liraya alırsanız yerleri zarar edersiniz. Buna da dikkat edin. Yani benim markamı veya benim emeğimi kullanıp arkamdan bunu yapanlar olabiliyor. O zaman da fiyatlar şişiyor. Deminki anlattığım gibi 88 liralık konut 120'ye çıktı. Ne olacak? Zarar edeceksiniz arkadaşlar. Mühim olan fırsatken almanız orayı. Ben bir yere gidiyorsam o yer mükemmel olduğu için gitmiyorum. Tekrar söylüyorum, bunu anlayın yani. Ben fırsat olduğu için gidiyorum. Yoksa ben niye gideyim bir yere? Orada ucuz yer bulduğum için gidiyorum. Ben gidiyorum oraya diye, aa burada her yer ucuz o zaman diyorlar. Takır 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 oradaki emlakçılar falan arıyor abi. Allah razı olsun gelsene diyor. 2-3 kez daha burada dolaş da diyor fiyatları arttır da biz alalım. Para kazanalım. Arkadaşlar bir yere gittiğimde oradaki yer ucuzsa alın. Tekrar söylüyorum. Ne olur? Ben gittikten sonra orada bir anda fiyatlar uçtuğunda tepeden fiyatla almayın. Sonra da bana dönüyorsunuz. Çünkü abi sen gitmiştin orayı söylemiştin. Çok güzel diyor. Gittik oradaki X yerden sahibinden ya da emlakçıdan bir yerden yer aldık. Şimdi biz sıkılıştık satamıyoruz. Bana yardımcı olur musun? Kardeşim o zaman 30 liraya satarken yeri sen gitmişsin 80'e almışsın oradaki emlakçıdan veya müşteriden, şeyden, satıcıdan. Zarar edersin tabii. Bir şeyin ismi önemli değil arkadaşlar. Hep söylüyorum. Altın her zaman altın diye alırsanız zarar edersiniz. Ucuzken alacaksınız.
Altın olması önemli değil. Bakır olsun, ucuz olsun. Bakın bakır, nikel en çok kazandırdı. Altından da çok kazandırdı. İsimlere takılmayın. Lütfen bir yerin fiyatına bakın. Anladınız mı? Bütün ben burada bir tane örnek veriyorum, bir tane yer sunacağım belki size ama esas burada bir şey öğretmeye çalışıyorum. Öğretmeye çalıştığım şeyleri anlayın. Balı herkes, tamam bu çok güzel konuşmuşsun da biz nereye alalım? Ya nereye alalım değil konu ya. Ben size neler yapabileceğinizi anlatıyorum. Kendiniz bulun. Ya da işte çok güzel anlatıyorsun altınla ilgili, altın alalım mı? Ben her şeyi detaylı anlatıyorum. Kararları kendiniz vereceksiniz. Çünkü ben hiçbir şey emin olamam. Ben sadece doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri paylaşıyorum. Yıllardan beri kendi yaptım veya paralı iş insanlarının yaptıklarını gözlemliyorum. Şimdi bununla ilgili kitap zaten yazıyorum biliyorsunuz. Kitabı da paylaşacağım. Adamların bir tarzı var. Parası olan insanlar bir yöntem uyguluyorlar. Parası olan, başarılı olan, bu gayrimenkul işini yapan, arsa işini yapan veya diğer işleri yapanlar bir yöntemleri var. Yıllardan beri adamlar bunu uyguluyorlar. Bunlar çok para harcayarak, hayatımda çok para harcayarak, <laughs> müsriflik yaparak, bu tip küçük şeyleri ay bunlardan bir şey olmaz diyerek, beğenmeyerek zengin olmuş adam tanımıyorum. Bütün zenginler küçük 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 tasarruf yapan, küçük küçük şu dediğim yerlere ile ilgilenen, gelişmemiş yerlerle ilgilenen, ucuz yerlerle ilgilenen, herkesin yaptığını yapmayan insanlar. Ben de bunları sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Onların yöntemlerini uygulatmaya çalışıyorum. Uygularsınız, uygulamazsınız size kalmış. Bu yeri birazdan paylaşacağım. Instagram'ımda. Instagram'dan paylaşmadan buradan da söyleyebilirim. Telefonu sadece şey yapacağım. Bu yer Çorlu'da bir yer. İki tane yer. Telefonu da adamın söyleyeceğim. Hatta birazdan söylüyorum şimdi.